Selamlar herkese. Muhabbet Basket. Takım analizlerimiz devam ediyor. Bucks'ı izlemediyseniz Bucks videosunu gidin izleyin. Bundan sonra veya bundan önce playlist'i direkt bir takımdan diğer takıma gidin. Orlando'ya giden tüm takımları yapıyoruz. Belki ondan sonra da gitmeyen takımları da yaparız. Bakacağız. Ama Bucks'ı yaptık, şimdi Lakers. Hatta ilk özet Lakers Clippers'dan. Yine bu, bu videoların linki e, altta olacak. Bu N B A'in e, ayarladığı on dakikalık işte sezon özeti. E, bunlara react yaparken, yani yorumlarken genel takımı da konuşuyorum. Çünkü bence normal sezonda olanların hepsi bu ikinci parçaya taşınması çok mantıklı gelmiyor bana. Mesela George Hill'ı konuşuyorduk Bucks'ta. Onun yüzde elli üçlükle devam edeceğini düşünmüyorum. Ama belki devam eder. Bledsoe düşer mi? Middleton düşer mi? Falan bunları konuşuyoruz. Lakers'da da aynı şekilde. Bu takımın oyuncuları şöyle oynarsa şampiyonluğa kadar gidebilir gibi bir kafa yapısıyla analiz ediyorum bu videoları. O yüzden her oyuncunun özetlerinden böyle durup konuşacağız. Lakers ama şampiyonluk adayların en üstte. Ben Clippers, Lakers ve Bucks'ı farklı bir seviyede görüyorum bu üç takımı. Clippers'ı bir koyuyorum onların arasında. Ama Lakers'da her şey doğru giderse gayet şampiyon olabilir. O yüzden biz de başlayalım. Şunu bir mute'layalım. Abone değilseniz arkadaşlar abone olun, like atın, yorum atın. Ee, konuşalım muhabbetlerde cevap vermeye çalışıyorum. Okey, başlıyoruz. Lakers. Ee, de, de, burada LeBron James, Davis'ten LeBron'a. Bu Lakers'ın geçiş hücumda, Lakers'ın geçiş hücumları playoff'larda bu kadar etkili veya bu kadar sık olacak mı? Lakers bunu şey yapması lazım. Yani o kadar çok pozisyonu rebound'dan alıp uzak bir pas atmakla geliyor ki Lakers için. Rondo olsun, LeBron olsun, Davis olsun. Ee, çünkü Davis, Dwight Howard, JaVale McGee gibi uzun oyuncuları var. Atıyorsun, yakalıyorlar. Ama bu playoff'larda bu leak out, yani bu geçiş hücumda kaçma pozisyonlar çok azalıyor. O yüzden Lakers farklı yönlerde sayı bulması lazım. Hadi bakalım. Anthony Davis post'ta, Bradley saçmalıyor. Burada herhalde LeBron James'den chase down block. Tamam, klasik. Klasik bir LeBron bloku.
Clippers Lakers mücadelesinden devam ediyoruz. Quinn Cook. Quinn Cook aslında yani bench'ten point guard olarak önemli bir rol oynayabilir. Rondo bilmiyorum. Playoff Rondo gelecek mi gelmeyecek mi? Yani Avery Bradley her türlü yani kaybolabilir, oynayabilir. Danny Green aynı şekilde. Danny Green'in kaybolduğu maçlarını da görüyoruz. O yüzden onların kaybolduğu anlarda Quinn Cook çıkarsa ön plana Lakers için önemli olur. Çünkü çok fazla point guard seçenekleri yok Lakers'ın. Ki Warriors'da da şampiyonluk tecrübesi falan. Burada güzel defans. K C P topu sürüyor. K C P, Danny Green. Okey. Bunlar önemli. Danny Green'in Danny Green'in üçlüklerini atması çok önemli Lakers için. LeBron James, Davis pick and roll'ü burada. Lakers her pozisyon bir LeBron James, Anthony Davis'e topun dokunması lazım bence. Hatta rotasyonlarda hiçbir zaman LeBron hem de Davis'in oturması mantıklı değil bence. Burada LeBron'un gücünü görüyoruz. Klasik LeBron James. Durduramıyorsun. İşte bu bunlar önemli. Bunlar ama daha kolay durdurulan pozisyonlar. Normal sezonda yapabiliyorsun bunu ama playoff'larda bir tık daha zor. Yani şimdi belki Davis ve Dwight Howard gibi atletik uzunlar olduğu için hala olacak ama çok daha zor pozisyonlar bunlar. LeBron James bu pası verebiliyor ama daha disiplinli defanslara karşı çok zor. Orada bir box out yeter. Yani önden box out. O lob için de box out yapılması önemli. Caruso, Caruso. Caruso'yu da izleyeceğiz playoff'larda. Umarım Caruso da aynı Quinn Cook gibi önemli bir rol. Point guard'da seçenekler kısıtlı. LeBron James <laughs> karşıdan karşıya müthiş bir smaç. Ama Caruso'nun da bu bu takımın en iyi yedek point guard opsiyonu olduğunu düşünüyorum. Hatta ilk beşe neden girmediğini düşünüyorum. Her oynadığında böyle bir etkili oynuyor. Ki zaten top LeBron'da olacak. Yani çok fazla bir şey istemiyorsun Caruso'dan. Defans oynasın, üçlük atsın. Arada da işte atletizmini göstersin. Okey. Bakalım LeBron James. Güzel pas köşeye. Danny Green. Okey, tamam. Üçlük. Son saniyede anladım ama. Aynen bu pozisyonlar görüyorsunuz ne kadar var bu pozisyonlarda. De, hücuma koçu hücumda bunu zaten işlemiş. Kaçın arkadaşlar. Şut olduğu anda kaçın ya da şut sen, sende olmayacağını bildiğiniz anda kaçmaya başlayın. Yani LeBron Anthony Davis pick and roll'u görüyorsan LeBron ya potaya gidecek ya da Davis alley-oop'u alacak. Onu anladığın an kaçabilme, kaça, kaçmaya başlayabilirsiniz. Veya köşedeki adam dur ama arka kanat, LeBron'un arkasındaki kanatta olan oyuncu direkt kaçmaya başla. Bunu hep yapıyor de, e, Lakers. Ama bu playoff'larda durdurulması daha kolay. Kuzma.
Kuzma'dan güzel üçlük. Yani bu biraz şans eseri bir şut. O yüzden çok da <laughs> önemli değil. Bulls'a karşı LaVine. LaVine'den Wendell Carter'a pick alley-oop. JaVale bir şekilde durdurdu onu. Caruso. Lakers'ın pota savunması çok iyi. Çünkü Davis'i dörtte oynatıyorsun. Dwight veya JaVale'ı beşte oynatıyorsun. Uzun. Aşırı uzun savunmaları. üçte de LeBron var zaten ya da point guard'da. O da potayı koruyabiliyor. Yani pota korumak konusunda Lakers çok iyi. Defansını çok yapabilir ki savunmada da Bradley, Danny Green, Caruso, Quinn Cook da hırslı bir defansif oyuncu olabiliyor. Yani Lakers'ın defansı aslında çok önemli. Yani spin move'a karşı Dario Saric'in yapacağı bir şey yok. Burada kim topu kimin elinde top orada? JaVale McGee mi o? JaVale McGee Baynes'i Baynes'i egale ediyor. Smacı basıyorsun. JaVale'ın boyu ve kolların uzunluğu gerçekten müthiş. LeBron James yine Saric'i bully ball diyoruz biz buna. Caruso'dan güzel top çalma. Güzel geçiş hücumu. LeBron. LeBron potaya gidiyor. Tek elle sayı atmaya çalışıyor. JaVale rebound. JaVale'den de güzel pas. JaVale'den de güzel pas. LeBron James. Aa, o kim? Smacı, orada smacı yiyen kim burada? Bjelica mı? Bjelica, ne yapıyorsun abi ya? Orada orada charge mı çalacaklar? Püf. Yine LeBron. Step back. Zaten LeBron bu step back'leri atmaya başlayınca hiçbir şey yapamıyorsun. Yani çünkü step back'i korumaya çalıştığın an potaya gidiyor. Potaya gittiğin an double yapıyorsun, pası veriyor. E, geçiş hücumda da böyle alley-oop'lar. O yüzden LeBron hala yani ligin en iyi oyuncu olabilir yani. En üst seviye. Playoff LeBron hala ligin en iyi oyuncusu olabilir. Playoff LeBron çünkü en son gördüğümüzde Playoff LeBron neler yapıyordu? Warriors'a karşı ilk maçta elli bir sayı, J R. Smith'in saçmalıkları, saçmalıklarıyla maç kaybediyordu ve bu K D, Steph Curry Super Warriors takımıydı. LeBron'un neredeyse ilk maçı aldığı elli bir sayı, yedi rebound, yedi asist mi neydi, unuttum şimdi istatistiklerini.
Yani bu da Danny Green'in şeyleri. Çok özet gösteriyorlar. Ben daha böyle oyun tarzı falan görmek istiyorum ama oyun tarzı da zaten geçiş hücum. LeBron, Anthony Davis pick and roll. LeBron drive köşeye, köşe üçlüye pas. Yani baksanıza alley-oop yine. Rondo, playoff Rondo'nun da bir çıkış yapacağını düşünüyorum. Her şey LeBron ve Anthony Davis'in dominantlığına bağlı ama. Gerçekten. Yani bu kolay bir yorum ama Lakers'ın etrafındaki takım sadece Davis ve LeBron'un kurduğu oyunları kadar oynayabilir. Yani tabii bu LeBron ve Davis'in dominantlığını da katarsan bunun içine, herkes onlara odaklanıyor. Sonra paslar verilebiliyor diğer oyunculara. E onlar da sadece üçlük atması lazım. Defansta zaten yap, yapabildiklerini konuştuk. Böyle. Yani Lakers'ın aslında oyun stili çok basit. Durdurulması çok zor ama anlaması çok basit. Mesela Bucks, Raptors veya Miami Heat'i de çok merak ediyorum aslında. Biraz daha komplike hücumlara sahipler. Lakers'ın şeyi çok basit. Ama bazen en basit şeyler en etkili şeyler olabiliyor. O yüzden Lakers bu kadar iyi bu sezon. Ya baksana. Post'ta defans savunuyorsun ki Davis'in topu posta alması çok sıkıntılı bir durum defans için. O yüzden çok çabalıyorlar. Mesela burada çok çabalıyor Wizards'dan. Bertans galiba. Bertans ise başkası. Davis'in posta topu almaması için çok çabalıyor. E aklın posta topu almamasıysa orada spin move alley-oop'u da çok zor savunuyorsun çünkü aklın başka yerde. Bakın şimdi bir anda yükü yükü görüyorsun. Ayaktaki vücudun nereye eğildiğini görüyorsun adamın bak. Burada adım bu adımı attığı an zaten yandı. Şurada sol ayağa basıyor ya Wizards'daki oyuncu. Davis'in zaten posta olayı bu. Rondo, LeBron da o yüzden bulabiliyor. Posta o kadar tehlikeli olunca posta verilmesi bile, bile çok büyük bir sıkıntı oluyor. Spin move, alley-oop. Yine basit ama çok etkili. Burada da aynı şekilde LeBron'un nasıl ilk adımını buraya atıyor. Çünkü LeBron'un bu kanada gelip Rondo'nun ya da K C P'nin kimse o artık topu LeBron'a kanatta vermesi, üçlük çizgisinde vermesi çok mantıklı. Bertans ondan korkuyor. LeBron'un atletizmi bir de Bertans'a karşı fazla etkili. O yüzden bir jab step, bir fake adım Bertans'ın Bertans'ı bir, bir adım yanlış tarafa atıyor. Back cut'ta kolay oluyor. Back cut'ta da kolay oluyor. Pası da Rondo gibi müthiş bir pasör verince alley-oop'lar geliyor. Davis, LeBron olsun, JaVale olsun, Dwight olsun.
Ya Davis defans da burada. Sonra geçiş hücumu bir şey olmamış orada. LeBron James yine Wizards'a karşı. LeBron ya burada nasıl açıldı orada Dwight? Şimdi burada perdeyi koyacak Dwight. İlk önce perdeyi ama Danny Green koyuyor. K C P için galiba bu. K C P Danny Green'in perdesini kullanıyor. Isaiah Thomas Danny Green'de kalıyor. Beal K C P'ye switch yapıyor. Dwight'ı da unutuyorlar. Thomas Bryant'a bak, hep bu guardların yaptığı şeylere odaklanıyor Thomas Bryant. Dwight Howard'ı unutuyorlar. Dwight Howard bir anda kaçıyor. Zaten orada K C P de perdeyi koyuyor son anda bak. K C P'nin perdeyi koyduğu ana bakın. Görüyor musunuz? Burada perdeyi koyacak K C P. Sonra Thomas Bryant takılıyor da Beal da ne, ol- ne olduğunu anlamıyor. E, pası da LeBron tam tam yerine veriyor. Beal orada savunsa bile Dwight fazla uzun. Ya etkili hücumlar bunlar. Biraz daha komplike şeyleri analiz etmek istedim çünkü diğerleri biraz basit. Son pozisyon olsun bu. Davis'ten JaVale. Yani o da kolay. Bakalım bu ne kadar kaldı? dört dakika kaldı. Nuggets'a karşı bu fadeaway'ler, yani LeBron James'in isolation post-up oyununu bile konuşmadık daha. Onlar zaten var. Behind the back pass'lar, özetler falan filan. Lakers'ı anladık galiba arkadaşlar. Lakers böyle. Eğlenceli bir takım. Basit hücumlara sahip ama komplike şeyleri de arada sırada koyuyor ve yapabildiği, kurabildiği oyunlar diğer takımlara nazaran çok farklı. Çünkü LeBron James, Rondo gibi pasörleri var. Ee, ayrıca Dwight Howard, JaVale McGee, Anthony Davis gibi çok uzun ve atletik oyuncular, uzunları var. Ee, ve genelde iki tanesi oyunda. Diğer takımların böyle çok uzun ve atletik iki oyuncusu yok sahada genelde. Ee, tabii buna karşılık Houston gibi oynayan veya Houston'ın yaptığını yapan takımlar, mesela Siakam'ı beşte oynatınca veya veya Batı'dan bir örnek verelim. Houston direkt yapalım. Yani Dwight Howard ve JaVale McGee üçlük çizgisini savunurken ne yapacaklar? Ya da Clippers diyelim. Montrezl Harrell'ı çıkardın ya da Montrezl Harrell'ı beşte oynatıyorsun. Ee, veya bırak Montrezl Harrell'ı, direkt Mo Harkless, Kawhi, Paul George, Lou Williams ve Landry Shamet gibi bir line-up'ta, gibi bir beşlide e, üçlük çizgisini savunurken o defansif avantajını yitirecek mi? Sonra post-up'ta o oyunculara karşı Dwight ve JaVale post'ta veya Anthony Davis post'ta şey verim bulabilecek mi? Bu sorular önemli Lakers için. Ee, ve cevaplarını göreceğiz. Lakers analizimiz de böyle. Görüşürüz o zaman arkadaşlar. Ee, dediğim gibi abone değilseniz abone olun. Ee, yorumlar atın. Lakers hakkında düşüncelerinizi yazın. Bir dahaki sefere muhabbetiniz basket olsun.